Herkese merhaba arkadaşlar. Order bloklarla başlıyorum. İlk video çekiyorum. Hatalar olabilir. Hayatımda ilk defa video çekeceğim diyebilirim. Neyse, kısaca anlatalım hemen. Şimdi bakın, bu bearish order block. Yeşil bir mum. Yeşilin yanında daha hacimli bir kırmızı mum. Bu işte tam tersi. Kırmızı mum. Bu da daha hacimli bir yeşil mum. Bunlar swing high ve low bölgelerinde görülür. Mesela şu şekil geldi abi, fiyat geldi. Artık burada bir bearish order block yaptı. Burada bir market kırılımı yaptığını farz ediyoruz. Şu şekil, tamam mı? Artık buradan sonra buradan red yer bu. Anladın mı? Buradan red yer daha aşağıya iner. Bu işte de tam tersi. Bak şimdi şu notları alın. Zaten bu videoyu durdurun. Notları alın. Order blocklar swing high ve low bölgelerde daha efektif çalışır. Dediğim gibi swing high low neydi? 4 saat ve üzeri grafiklerde yüksekler, düşükler, high'lar, low'lar, yani kısaca öyle söyleyeyim. Kriptoda mum gövdeleri kullanıyoruz. Ya Forex olsa fitilleri de alın derim ama kriptoda böyle. Ben scalp'larda fitilleri de dahil ediyorum. Likidite sağlanmış OB'ler daha efektif çalışıyor. Aklınızda bulunsun. Yüksek zamanlı grafiklerdeki, ya yüksek zamanlı grafiklerde her şey daha iyi çalışıyor zaten düşük zamana göre. Bunu biliyoruz zaten. Trend de bizim dostumuzdur. Her zaman trend yönünü kullanmanız gerekiyor. Kullanıldıkça da, OB'ler test edildikçe de çalışma olasılığı azalıyor. Yani 2-3 tane örnek, birkaç örnek bakalım yani en azından kafanıza oturması için. Mesela ben de bakmadım daha önce ama. Bak şimdi öncelikle trend ne abi? Önce ona bakacaksınız. Gel. Bak, swing high low, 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 high low, high low. Şimdi high yapamadı. Düşüş geldi. Şimdi ne oldu burada? Market kırılımı geldi. Tamam mı? Bak, anladın mı? Bak buradaki market kırılımı. Sen ne yapacaksın abi? Bu market kırılımından sonra buradaki bearish OB'yi bulacaksın. Bak. Bearish OB'ler burası. OB burası. Tamam mı? Geldi abi fiyat. Devam ediyor fiyat bu şekilde. Ve bearish OB'den sen short yönlü işlem alabilirsin. Ne oldu? Trend çünkü şuradaki market kırılımıyla beraber artık bearish'e evrildi. Hani şurada da bullish bir market vardı. Ama burada mesela OB'ler ne kadar efektif çalışır? Sen bunu backtestlerle bakabilirsin ancak. Yani sen şunu belirleyip de abi bak. Şunu yapmayın. Bak, yükselen bir trend, tamam mı? Sen abi ben bunu belirledim dedin. Belirledin. Tamam mı? Bak, önemli bir nokta. Evet, alım emirleri olabilir.
Tamam. Ama burada artık market kırılımı gerçekleşti. Yani market kırılımından sonra bu OB'de işlem kovalamayın abi. Burada bearish market varsa short arayacaksınız. Yani burayı değil de şurayı da OB olarak alabilirsin. Mesela burası da bir order block. Geldin abi, buradan alım girdin. Ne oldu? Stop oldu. Boş boşuna gitti para. Bir varın gitti. Ne oldu abi? Markete göre yani. Şimdi mesela yükselen market. Şimdi bearish order block anladınız umarım. Yani bearish order block belirledin. Geldi abi. Markette kırılım da geldiği için buradan kullandın. Yani order blokların hepsi çalışacak diye de bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Gelelim. Mesela burada bir yükselen trend var. Tamam mı? Mesela ne var abi burada? Bir order block var. Ama yükselen trendlerde mesela order block ben teste az rastlıyorum. Yani bu pek partiden partiye değişiyor ama bak mesela yükselen trendde gelir. Breaker'dan, buradaki breaker bölgesinden güç bulur, devam eder. Gider, gelir yine breaker'dan. Bak şuradaki breaker'ı görüyorsun ha. Evet. Buradan test bulur, yukarı gider. Şimdi yükselen trendde artık ben OB mesela burada bir OB'yi alırım ki artık short yönlü işlem alayım. Aynı şekilde mesela düşen bir trend var abi. Yani swing high, low, high, low, high, low. Şimdi low'da geldik abi. Mesela burada artık ne oldu? High, bak low, high, low. Gitti abi, yeni high yaptı. Ne oldu? Market kırılımı geldi. Aldın sen bu market kırılımını, aldın. Burada OB var mı? Alabileceğin OB şu var. Yani şurada bir order block. Dediğim gibi. Gövdeyi aldın. Bak bakalım. İşlem aldın. Hatta bak gitti abi. Buradaki OB'yi aldın. Tamam mı? Sen şimdi geldi buradan işlem alabilirsin. Ama alman doğru değil. Neden? Burada bir market kırılımı daha gerçekleşmedi buradayken fiyat. Fiyat geldi abi, market kırılımını yaptı. Buradan alım girebilirsin. Çünkü artık fiyat bearish değil, bullish bir partiye evrilmiş oldu. Devam etti. Mesela şu da bir order block. Yani hani orada her şey çok fazla order block var. Ama nerede kullanacağınız önemli. Bakın görüyor musunuz? Buradaki swing low'daki order block ne kadar iyi çalışmış. Gitti tekrardan geldi böyle yaptı yani. Güzel. Order block kısaca bu arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izledikten sonra grafiği açıp herhangi bir pariteyi, altcoin olur, bitcoin olur. Tüm order blokları bulun abi. Ama dediğim gibi market yani swing high ve low'lara dikkat edin. Ondan sonra da bir not alın. Şu kadar OB çalışmış, bu kadar çalışmamış diye. Umarım faydası dokunur size. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.